Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ping mi var bende, M S mi var? Aynen, M S'im biraz çıktı. Umarım şansımız yaver gider de bol killi bir maç geçer. Yanıma gelen yok gibi. O ne? Abi ölmedi lan. Bayılsana. Kimseyi görmüyorum. İki kask var orada, onu alacağım. Gördüm adamı. Burada. O bayıldı. Sanki bir ses aldım ama hafiften. Önümde. Dışarıda geliyor. Oo. Arkadaş neler buldun sen böyle ya? Ben de yine ping var. Evet, tepedeler. Önümde bir arkadaş var. Gördüm onu. İlerlerden sıkan var. Bu değil de önümde. Aynen buydu. Aşağıdan sıkan var ama sunucu çok kötü. Dürbün bakıyorum. Gördüm onu. Vurdum. Yattı oraya. Garanti Arap'tır diye düşünüyorum. Üçüncü şahıs bekliyor oralarda. Birileri uzaktan sıkıyor. Uzaktan U M P atan var. Onu görürsem. Gördüm onu. Vurdum bir tane. Atlayacak diye attım oraya. Ölür müsün artık? Oynayacağım artık. Yeter. Çok uğraştım.
Bu öldü. Başkası geldi. Ateş ettim. Korna çalıyorlardı. Geri dönecekler büyük ihtimal. Yakın. Yakın gelmiş. Önümde. Şunun arkasında. Arabayla geçenler geri gelmedi. Ama durmuş da orada. Aynen geliyorlar. Şuradan altıyı takalım. Neredesiniz? Göremiyorum. Evet burada. Evet, yine bir üçüncü şahıs arkadaş. Gördüm onu. Hazır mısın? Bakar mısın? Bak artık. Bakmayacak. Ağacın arkasında biri var. Abi nasıl? Orası bakta sanırsam. Yanıma gelmiş. Yine geliyor. Bu da baydı. Ötekisi camda. Camda var, sağda var, solda var. Yine gelen var. altı x buraya çok büyük geldi. Abi nasıl? Tekrar bug'e bindirer.
Abi altı x çok büyük geldi. Almıştım onu. Arkamda bir fight var. Arkamdan sıkıyorlar. Hemen şuradan kaçmam lazım. Arkamdan yiyorum çünkü. Yapma. Abi yapma. Canım az. Canım toparlamam lazım. Arkadaş pinkmiş bu arada. Sıkıntı yaratabilir. Şurada önümde. Oynamam lazım. Çok oynaştım. Arkadaki adamlara oynayacağım. Şuradalar sanırsam. Üstündeler. Bu ne olmuş burada ya? Keşke buraya atlasaydım. Şurada bir enerji basayım. Hala temiz değil. Gelenler var. Çatıya çıktılar. İki kişiler. Hala çatıdalar. Aa, bu başka ekipmiş. Evet, buradalar. Orada beklerseniz ben de sizi buradan vururum. Sunucu çok kötü arkadaşlar. Bunu başta lobide fark etseydim sunucudan çıkardım. Evet, birini gördüm. Ne yapıyor? Merak ettim ne yapacak.
Drop'ta var. Pinli gördüm sanki. Aynen buggy ile gelmişler. Body. İkinci body. Kit basacak o. Şuradan da sıkan var. Evde büyük ihtimal. Dur arkadaşım. Oo, iki kişilermiş. Arabanın tekerini almayın. Sizde nerede oynarım ben? Size nerede oynarım? Nerede oynarım? Nerede oynarım? Nerede oynarım? Açı bulmaya çalışıyorum da. Burada oynayamam mı? Onlar peşimden geliyor galiba. Şurada oynayabilirim. Aşağıdakiler de bunlardan mı acaba? Neredeler? Gelmediler. Kaçtı mı kimseler kardeşim? Kaçmıyorum. Gördüm arkadaşları. Adam ölmemeye yemin etmiş. Hala ölmüyor. Ya arkadaş nereye saklandın ya? Abi yok artık ya. Aha buradaymış. Siz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Jiroskop oynadığımdan dolayı ekran bazen çekmiş bazen çekmemiş olabilir. Tedirgin oluyorum. O yüzden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Feel.